Merhaba arkadaşlar. Bugün PTT AVM'de verdiğiniz siparişi nasıl iptal ederiz? Onun üzerine size yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle PTT sitesine girelim. www.pttavm.com sitesine giriyoruz. Açılan sayfanın en altına geliyoruz. Burada iletişim destek hattı var. İletişim butonuna tıklıyoruz. Adınızı, soyadınızı, sonra e-posta adresinizi, telefon numaranızı, ardından iptal işlemleri diyorsunuz. Sonra sipariş numaranızı buraya giriyorsunuz. Konu bölümünde de iptal işlemi yazıyorsunuz. Buraya da iptal nedeninizi yazıp ben robot değilim butonunu tıklayıp gönderiyorsunuz. Eğer yardımcı olabildiysem beğeni butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin.